Şimdi bu AK Parti'nin kara düzeninin içinde neler oldu neler. Bir Soma'yı hatırladık, Ermenek'i, Afyon'daki cephanelik patlamasını. Nereyi düşünsen bitmez acılar ama herhalde 6 Şubat depremi bu sürecin içindeki en büyük travmalarımızdan bir tanesi. Halen daha da yaralar sarılabilmiş değil. Ama bu iktidar hem 6 Şubat'tan hemen sonra bir yıl içinde herkes evine girecek dediği halde, bir yıl içinde seçim kampanyasını bunun üstüne kurduğu halde, bir yıl sonra evlerin %2,4'ünü verdiği halde, halen daha 350 bin kişi konteynerlarda yaşadığı 3.
Bütün seçim dediği halde, bir yıl içinde seçim kampanyası üstüne kurduğu.
yıl geliyor, 1000 gün geçti halde bir tane drone cafcaflı bir sokağa karşılıklı 15 tane 30 tane apartman, güzel drone çekimleri gitsin gelsin, arka sokağa bakmadan, konteyneri görmeden, verilen sözün tutulmadığını örten İstanbul'a, Ankara'ya, Manisa'ya, Rize'ye biz sözlerimizi tuttuk diyen bir haksızlık Hatay'ı çıldırtıyor. Adana'yı, Adıyaman'ı çıldırtıyor. Malatya'ya bu kadar da olur mu dedirtiyor. Kahramanmaraş'a yazıklar olsun dedirtiyor. Ama İstanbul'a kar yağmadan Türkiye'ye kış getirmeyenler depremin 1000. gününde iletişim kampanyası yürüttüler. Dedim ki nasıl yapıyorlar? En güzel yerleri çekiyorlar. Hatay'da durum ne? İşte milletvekilleri burada. Hatay perişan. Malatya perişan. Maraş perişan. Adıyaman perişan. O zaman dedim ki madem öyle hani videoları açıp açıp izletiyor da sonra oradan onu söylüyor bunu söylüyor ya. Öyle ne montaj ne bir şey. Dün Adıyaman, dün Malatya, dün Kahramanmaraş, dün Hatay. Ekranın sol üst köşesinde dünün tarihini ve neresi olduğunu ve aslında depremin 1000. gününde Murat Kurum'un iletişim kampanyası diye Türkiye'yi kandırdığı bölgede aslında neyin olduğunu hep beraber bir izleyelim. Kapatalım ışıkları. Yayında kalanı ve yayından kaçanı görecek millet. Hiç kimseye hakaret yok. Gerçek depremzedenin duygusu, düşüncesi ağzından çıkanlar. Görün bakalım neymiş bölgede yaşananlar.
6 Şubat 2023. Bir sabah uyandık ve bizden çok şey eksilmişti. 11 şehirde hayat sustu. On binlerce insanı evleriyle, anılarıyla birlikte kaybettik. Geriye bir ülkenin omuzlarına çöken sessizlik kaldı. Türkiye bu felaketi 21 yıl tek başına iktidarda olan, bugüne kadar 1.6 trilyon deprem vergisi toplayan, 8 kere imar affı çıkarıp dirençsiz yapıları yasal hale getiren ve buradan 26 milyar lira gelir elde etmekle de övünen bir iktidar döneminde yaşadı.
Deprem bölgemizi yeniden ayağa kaldırmanın haklı gururunu yaşıyoruz.
İşte gerçekler.
Nerede devlet? Nerede, nerede?
14 Devleti bekliyorum ben, 30 yılımı verdim. <laughs> Öğretmenim ben.
Çadır temin etmekle görevli Kızılay depremin 3. gününde meğer çadır satmış.
Sonra sözler verildi.
Deprem bölgesinde 650 bin yeni konut yapacağız. Bir yıl içerisinde de bunları gerçekleştireceğiz.
Bir yılda 650 bin denilip sadece 18 bin konut yapıldı. 33 ay sonra toplamda 350 bin kişi hala konteynerlarda yaşıyor.
Neden ben evin bitmesine onay varken konteynerden taşınıyorum?
Neden bu mağduriyet?
Ben nasıl 75 yaşındaki annemle taşınayım dedim. O sizin sorununuz dedi.
Mayıs, Haziran gibi teslim edeceğini söylediler. Ama daha belli bir şey yok.
Benim 40 yaşında oğlum var. Çok özür dilerim. Bir tarafı su görmüyor banyoda, bir tarafı görmüyor. Benim oğlumun yattığı yatak bu. Aha. Bulaşık süngeri kadar 40 yaşındaki oğlum benim. Başka bir şeyim yok.
Zaman ilerledikçe, sürede uzadıkça konteynerler artık yaşanmaz bir hal aldı.
21 metrekare alanda 4 kişi kalmak gerçekten çok zor.
Hala pek çok yerde eğitim ve sağlık hizmeti konteynerde veriliyor. 1000 günü aştı ancak şehirlerin üzerinde hala enkaz var. Teslim edilen konutlarda da altyapı eksikliği şikayeti var.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un göz kamaştırıyor diyerek paylaştığı Hatay Atatürk Caddesi. O paylaşımdan bir hafta sonra sele teslim oldu.
Vatandaşın arazilerine yönelen rezerv alan mağduriyeti devam ediyor.
Yani belki haftada bir gün siftah yapıyorsun, 5 gün siftah yapmıyorsun.
Mücbir sebep süresi 30 Kasım'da doluyor. Dükkanını açamayan esnaftan ağır vergiler isteniyor. Depremzedenin adalet arayışı sürüyor.
Biz adalet istiyoruz. İstediğimiz tek şey adalet.
Biz meydanlarda verdiği sözü göreve gelince unutanlardan değiliz. Biz bir şeyi yapacağız dersek yaparız. Her baba yiğidin harcı değildir.
Ne enkazın altında ne yoksulluğun altında tek başınıza kalmayacaksınız. Sesimi duyan var mı dediğinizde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu devlet sesinizi de duyacak, size sahip de çıkacak. Birileri devletin televizyonunu kullanarak, kendi medyasını kullanarak, merkez medyaya bu kendi sözlerini tutmuş gibi yayınlar yaparak hem 86 milyonu kandırmaya çalışıyorlar, hem de o bölgede konteynerlarda kalan 350 bin kişiyi rezerv alan sorunuyla kentin rantı yüksek yerindeki arsası elinden alınıp kıyıya köşeye atılanları ya da evi teslim edildiği halde çatısı aktığı için ya da işinden olmuş kendisine kiralayacak bir evi yok, ev kiralayacak hali yok. Onun için konteynere mahkum kalmış olanları, 350 bin konteyner zedeyi Türkiye'nin dört bir yanında akraba evlerinde küçücük odalardaki memleketinden uzakta bekleyenleri inciltiyor bu işler. Biz deprem bölgesindeki sorunları biliyoruz. Milletvekillerimizle birlikte sürekli bölgeyi takip ediyoruz. Mecliste dile getiriyoruz ve buradan bir kez daha söz veriyoruz. 10 Kasım'ın ertesi gününde bu ülkeyi kuran Gazi Mustafa Kemal'in kurduğu devlet sesimi duyan var mı dedirtmeyecek elbet. Söz veriyoruz.